Kırıkhan'da seyir halindeki mikser yola beton döktü. Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde seyir halindeki bir beton mikserinin yola beton döktüğü anlar cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Görüntülerde sürücünün diğer araçların uyarılarına rağmen yoluna devam etmesi dikkat çekti. Olay, Kırıkhan'ın Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. Görgü tanığı Mehmet Çakar, mikserin açık kalan kovası nedeniyle yeni dökülmüş asfalta beton döktüğünü belirtti. Çakar, beton döküldükten birkaç saat sonra ihbar üzerine Kırıkhan Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri tarafından temizlendi, dedi. Yoldan her gün çok sayıda ağır tonajlı aracın geçtiğini ve bu durumun yollara zarar verdiğini söyleyen Çakar, sürücülere bu konularda daha dikkatli olmaları çağrısında bulundu.